İzmit ilçesindeki Sanayi Mahallesi'nde bazı alanların boş olduğunu fırsat bilenler çevreyi çöp sahasına döndürdü. Hurdacılar bu alanlara kamyonlarla çöp bırakırken atıklardaki demirleri çıkarabilmek için yangında çıkarıyor. Şehrin merkezinde bulunan bu çöpler hem görsel kirlilik oluşturuyor hem de çevre sağlığını tehdit ediyor. Yetkililere defalarca şikayette bulunduklarını ifade eden vatandaşlar bu konunun çözüme kavuşmasını istiyor.
Uzun yıllardır buradan gelip geçiyoruz. Sürekli e, çöpleri bu bölgelere atıyorlar. E, buna da bir çözüm bulunamıyor. Belediyeye daha önce şikayette bulunduk. Ama bir türlü bir çözüm bulunamıyor. Eğer belediye bu işi çözemiyorsa e, valiliğin bu işe el atmasını istiyoruz. En kötü bakanlıktan yetkililer gelirse bu sanayi bölgesindeki inanılmaz çöp yığınına bir çözüm bulunmasını istiyoruz.